Ben klinik psikolog ve psikoterapist İpek Kerestecioğlu. Bugün sizlere hepimizin malum içinden geçtiği pandemi sürecinde yaşadığı duygu durumlarımızdan, duygusal anlamda iniş çıkışlarımızdan bahsediyor olacağım. Neredeyse geçen seneden beri, tam geçen sene bu zamanlardan beri, 2020 Mart ayından bu yana çok zorlayıcı bir süreçten geçiyoruz ve böylesi kriz dönemlerinde herkesin duygusal anlamda verdiği tepkiler birbirinden çok ayrı. Bugünkü videomda sizlere hem geçtiğimiz süreçlerden duygusal anlamda hem de şu an içerisinde bulunduğumuz durumu neler deneyimleyerek ve neler aslında hissederek yaşadığımızdan ve kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlarda da neler yaparak belki biraz daha iyi hissetmenize vesile olabiliriz. Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle belki şuradan başlamak lazım. Neredeyse bir senedir böyle bir sürecin içerisindeyiz ve gerçekten bu süreç ilk zamanlarda belirsizliğiyle ve yaşantımızın sekteye uğramasıyla gerçekten bizleri psikolojik anlamda çok zorladı. Öncelikle kaygılarımız çok arttı. Çünkü hem sağlığımıza zarar gelme endişeleri, öte yandan sevdiklerimize bir şey olması ve yaşamımızın artık eski hayatımıza veda edip yeni normale adapte olmakla ilintili yaşadığımız zorlanmalardan ötürü bu belirsizliklerin getirdiği kaygılar ve korkular gerçekten çok arttı. Bir süre sonra yavaş yavaş artık bu sürecin kolayca geçmeyeceğini fark etmek, hatta bizlerin sağlığı için öngörülen kısıtlamaların süresinin uzuyor olması gibi yahut bu hastalığı geçirdiyseniz hastalığın sizde yarattığı etkiler ya da henüz geçirmediyseniz acaba geçirecek miyim ihtimallerini sürekli düşünmek, sosyalleşmenin kısıtlanması, sürekli olarak evlerde ve küçük alanlarda tabiri caizse dip dibe yaşantımızı devam ettirmek durumunda kalmak veya işlerimizi artık eve taşımak, dinlenme alanlarımız olan evlerimizi artık farklı iş sebepleriyle de kullanıyor olmak gibi sebepler var olan duyguların arasındaki öfke duygusunu da çok arttırdı. Bütün bunlar aslında hepimizin farklı farklı fizyolojik tepkilerle duruma adapte olmamıza neden oldu diyebiliriz. Bunlardan da kastım şu, örneğin pandeminin ilk başladığı dönemleri eğer düşünürseniz, bazılarımız o dönemde durmayı, hiçbir şey yapmamayı, yalnızca dinlenmeyi seçti. Bazılarımız evlere ilk kapandığımız dönemlerde çok aktif olarak çalışmayı, üretmeyi, hem sporunu yaptı, yemek yaptı, evlerde ekmekler yapıldı, Bazılarımız ise iş anlamında son derece girişimci oldu, yeni fikirler üretti. Bazıları ise duygusal anlamda çok zor dönemlerden geçtiği için hiçbir şey yapacak halde kendini hissetmedi. Kendini tamamen kapatmayı seçti. Dolayısıyla herkesin verdiği tepkiler aslında bu süreçte birbirinden farklı oldu. Siz de şöyle bir kendinizi düşündüğünüzde, kendinize dönüp baktığınızda bu yaşadığınız tepkilerden herhangi bir tanesini vermiş olabilirsiniz. Dolayısıyla böylesi akut kriz dönemlerinden geçerken belirli bir doğru ya da şunu yapmak daha doğrudur, şunu hissetmek doğrudur, bunu yapamamak aslında bir yetersizliktir, bunu yapamamak yanlıştır, bunu yapamadığım için, örneğin hareketli olamadığım için, evde yoga yapamadığım için bende kesin bir sorun var gibi düşünmek aslında bizleri daha da kaygıya sürükledi ve sürüklemeye de devam edecek. Dolayısıyla ilk aklımızda bulundurmamız gereken şey, böylesi dönemlerde hepimiz birbirimizden farklı tepkiler verebiliriz. Çünkü herkesin ihtiyacı, herkesin krizle olan mücadele şekli birbirinden çok farklıdır. Bir ikinci olarak belki bahsetsem iyi olur diyeceğim şeylerin arasında hepimizin yaşamsal streslerde ve böylesi kriz dönemlerinde tolerans penceremiz farklıdır. Yani hepimiz böylesi dönemlerden farklı şekillerde etkileniriz. Kimisi çok etkilenebilir. Stres seviyesi, kaygı seviyesi kimisinin çok artabilir. Kimisi ise bu dönemi daha anlayışlı bir şekilde, daha sakin bir şekilde geçirmeyi başarabilir. Bunların altında yatan temel sebepler ise elbette ki bizim genetik faktörlerimiz, büyüdüğümüz, yetiştiğimiz aile ortamları ve sosyal çevremiz gibi bu üçlü kombinasyon bizlerin stres karşısında nasıl tepki vereceğini çok belirleyen şeyler oldu. Kaygı dedik. Kaygımızın arttığı ve belirsizliğin çok fazlalaştığı dönemlerde herkesin farklı tepkiler, farklı baş etme teknikleri benimsediğini söyledik. Bu tekniklerin ve bu baş etme stillerinin arasında, belki teknik demek yanlış olabilir ama baş etme şekilleri diyebiliriz, baş etme halleri diyebiliriz. Bunların arasında sosyal medyada fazlaca zaman geçirmek, ekranla fazlaca haşır neşir olmak, duygusal yeme ataklarına yakalanmak, uykusuzluk çekmek, ilk dönemlerde belki ekranlar üzerinden çok sosyalleşmek ama sonrasında yavaş yavaş içe kapanmak veya internetten çok fazlasıyla alışveriş yapmak gibi davranışlar göstermiş olabilirsiniz. Bunlar genellikle klinik ortamlarda sıkça karşılaştığımız şikayetler bizlerin. Bütün bunlara siz de sahipseniz endişe etmeyin. Bunlar bu sürecin parçalarından bir tanesi. Ancak gündelik yaşam fonksiyonelliğiniz artık daha bozulacak seviyelere geldiyse, örneğin alışveriş yapmadan duramıyorsanız ya da duygusal yemek yeme atakları çok çok fazlalaştıysa, çok sıklaştıysa bu ihtiyacın altında yatan temel sebebe odaklanmak. Acaba gerçekten iç dünyanızda ne oluyor, ne bitiyor, hangi taşlar çok yerinden oynadı ve onu telafi etmek için bu davranışlarda bulunuyorsunuz? Bu tip sorgulamaları bulunmak gerçekten size faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Öte yandan evlerde çok fazla zaman geçirmeye başladık bu süreçlerde. İlk dönemlerde hem siz kendinizden de belki bu durumdan pay biçebilirsiniz hem de sevdiklerinize ve etrafınıza şöyle bir sorgulama yaptığınızda, bir sorduğunuzda onlardan da benzer bir geri dönüş alacağınızı düşünüyorum. O da şu ki ilk etaplarda gerçekten evde kalmaktan keyif aldık ve biraz dinlendik. Çünkü büyük bir şehirde yaşıyorsanız özellikle trafikten, koşturmacadan biraz daha uzakta kalmanın, ekranlar üzerinden işlerimizi halledebilmenin şayet imkanı varsa, sahada çalışmıyorsanız o zaman biraz daha örneğin trafikten kendinizi biraz daha sıyırmış olmanın getirdiği konforla daha iyi zamanlar ilk etaplarda geçirdiğimiz oldu. Ancak bu süreç uzamaya başladıktan sonra artık sosyalleşememek ve bizim aslında zihnen dinlenme alanı, eğlenme alanı, ilişki kurma, sevdiklerimizle ve ailemizle birlikte olma alanı olarak, güven alanı olarak kendimizce belirlediğimiz evleri bir yandan da bir çalışma ortamı ve bir ofis ortamı ile eşleştirmek, çocukların da aynı zamanda okul ortamı olarak evlerini eşleştiriyor olması stres faktörünü ekstra arttıran şeyler oldu. Ve özellikle de kalabalık bir aile içerisinde yaşıyorsanız, sıklıkla birbirinizle bir aradaysanız, evin içerisindeki stres seviyesi çok yüksekse o zaman evdeki tartışmalar, çatışmalar kaçınılmaz oldu ve bu çatışmaların boyutu da gerçekten gitgide büyümüş de olabilir. Bunu da yaşıyorsanız yine çok yalnız değilsiniz. Çünkü bu benzer durumu deneyimleyen pek çok kişi oldu. Öte yandan tam aksine şayet yalnız yaşıyorsanız da bu dönemde kimseyi göremiyor olmak, kendinizi sosyal anlamda iyice izole etmiş olmak daha depresif duyguları, daha hüzünlü, daha mutsuz duyguları da biraz daha tetiklemiş olabilir. Bütün bunlara ek olarak elbette ki 65 yaş üstü büyüklerimizden bu süreçte uzakta kaldık. Onları iyice merak ettik ve onlar da bu dönemlerde çok bunaldılar. Böylesi dönemlerde onların en çok tabii ki duymaya ihtiyacı olan şey yalnız olmadıkları, onları unutmadığımız ve onlarla birlikte olduğumuz, fiziken olamasak bile zihnen onları merak ettiğimizi, onlar için bir şeyler yapmak istediğimizi söylemek, belli etmek bile onlar için çoğu kez çok yeterli oldu. Gerçekten eski düzenimizden bu anlamda da uzakta kalmak her iki tarafı da stres seviyesini çok arttırdı diyebiliriz. Böylesi stresli dönemlerden geçerken biraz belki bizlere iyi gelebilecek olan şeylerden bahsetmek isterim. Öncelikle hazır evin içerisindeki ilişkilerimizden bahsettik. Önce belki şunu söyleyerek başlayabilirim. Şimdi çok uzun zamandan beri aslında hepimizin yine büyük bir şehirde yaşıyorsanız ve kalabalık, yoğun bir yaşantınız varsa zamansızlıktan çok yakındık. Şimdi ise birbirimize ayıracağımız, ilişkilerimize ayıracağımız aslında bolca zamanımız var. Belki önce bunu bir değerlendirmeye çalışarak, değerlendirsek nasıl olur diye düşünerek belki başlayabiliriz.
Öte yandan tabii ki evin içerisinde özellikle iş saatleri ve özel hayat saatleri arasında bir sınırlama koyabilmek çok kıymetli ve çok önemli. Çünkü evden çalışıyorsanız çoğu kez iş ve çalışma saatleri ve ailenize ayıracağınız saatler birbirine girmiş vaziyette. Bu var olan stres seviyesini ve dillendirilmeyen gizli öfkeyi çok arttıran bir durum. Dolayısıyla da mümkünse belirli bir çalışma saati belirlemek ve o saat bittikten sonra da işte bilgisayar başına oturmamak, o çalışma köşenize yeniden oturmamak çok kıymetli. Kendinize böyle bir sınır çizebilirsiniz. Aynı şey çocuğunuz için de geçerli. Çocuğunuz dersini yaptığı masaya, öğretmenini dinlediği masaya dersi bittikten ve okul saati bittikten sonra mümkünse yeniden oturmayıp evin içerisinde ya da işte eğer bir imkan varsa bahçede ya da sokakta dışarıya çıkabildiği saat aralıklarında fiziksel aktivite yapması, böyle bir imkan yoksa evin içerisinde biraz müzik açıp belki hareket etmesi, hoplayıp zıplaması, minderlerle kendi kendine oyunlar oynaması, fiziki aktiviteyi arttırması çocuklar için de bu dönemde gerçekten çok kıymetli. Öte yandan gün içerisinde çok bunaldığınızı, çok sıkıldığınızı, kaygınızın çok arttığını hissediyorsanız, doğru ve derin nefesler alarak fizyolojinizi rahatlatmak, kendinizi biraz daha regüle etmek mümkün. Nefes alıp vermek aslında hepimizin çok otomatik olarak yaptığı bir işlem ama diyafram nefesi aslında çok daha sağlıklı olan ve hepimizin yapsa ne iyi olur dediğimiz nefes alışveriş stili. Nefes teknikleriyle ilintili olarak internette herhangi bir arama motoruna nefes egzersizleri, nefes teknikleri gibi kelimeleri yazdığınızda bu anahtar kelimelerin karşılığında çıkacak olan videoyu izlemek, o videodaki yönergeleri uygulamak başlangıç için gerçekten çok yeterli olacaktır. Gerçekten doğru nefes alabildiğinizi, sağlıklı nefes aldığınızı ve gün içerisinde belli esler alabildiğinizi fark ettiğinizde çok çok rahatlamış olacağınızı fark edeceksiniz. Öte yandan meditasyon ve yoga yine bilimsel olarak stresin çok yoğun olduğu dönemlerde kişiye çok iyi geldiğini, kişiyi çok rahatlattığını kanıtlanan iki şey diyebilirim. Dolayısıyla ufak ufak yaşamınıza bunları da sokabilirsiniz. Bitki yetiştirmek ve mandala boyamak da yine bilimsel araştırmaların aslında stresle mücadele için önerdiği ve desteklediği yöntemler. Bunları da yaşantınıza sokabilirsiniz. Çok gerçekten stresinizin yükseldiği zamanlarda ilişki kurmak, birileriyle konuşmak, sevdiklerinize hissettiğiniz duygu durumundan bahsediyor olmak ve bu hissedilen duygunun içeriğini gerçekten çok filtrelemeden, işte bunu söylersem acaba benimle dalga geçer mi, bundan bahsedersem Beni yetersiz olarak, güçsüz olarak görür mü endişelerini belki hissediyor olabilirsiniz. Normal ama bunları anlattığınızda gerçekten kendinizi çok daha iyi hissettiğinizi, bağ kurduğunuzu ve anlaşıldığınızı hissettiğinizde biraz daha rahatladığınızı fark ediyor olacaksınız. Öte yandan tabii ki eski yaşantımızla şimdiki yaşantımızı karşılaştırdığımızda en büyük farkın belki de dokunma eksikliği olduğunu ve birbirimizle fiziksel temas eksikliği olduğunu tespit edebiliriz. Ve biz biliyoruz ki dokunmak oksitosin dediğimiz rahatlama, bağ kurma ve kendimizi iyi, huzurlu, dingin hissetmekten sorumlu bir hormondur. Şimdi bu hormonun da tabii ki eskiye oranla çok daha az salınıyor olması belki de çok şaşırtıcı değil. Dolayısıyla da birbirimizle fiziksel temas kuramasak bile sosyal anlamda mutlaka birilerinin gün içerisinde sesini duymak, onlarla konuşmak, onlara hayatımızdan bahsediyor olmak ve birlikte gelecek için ne olursa olsun güzel hayaller kurabiliyor olmak aslında içinde bulunduğumuz durumu biraz daha belki de çekilebilir kılan bir durum oluyor. Fazla kafein tüketimi, gün içerisindeki kalp çarpıntısı veya nabzınızın biraz daha fazla atmasına sebep olabileceği için günlük kafein miktarınızdan tüketim alışkanlığınızın çok fazla ötesine çıkmamak iyi gelebilir. Öte yandan fazla karbonhidrat tüketimi de yine aynı şekilde çok depresif hisleri ve sabah yorgun uyanmayı çok tetikleyen bir faktör. Belki biraz buna da bu dönemde dikkat edebilirsiniz. Bir diğer taraf, bu dönemlerde özellikle pandeminin ilk başlarında çok daha yoğundu. Şimdi biraz daha azalmaya başladı bu alışkanlıklarımız ancak devam eden kişiler olduğunu duyuyoruz. Bu da temizlik alışkanlığımızın biraz daha değişiyor olması. Titiz olmakla daha artık takıntılı temizlik yapmak arasında ince bir çizgide gider gelir olduk. Dolayısıyla bir şeyi gerçekten ellerinizi yıkadığınızdan ya da dışarıdan satın aldığınız bir şeyi şayet temizleme ihtiyacı hissediyorsanız onu bir kere güzelce köpükleyip temizledikten sonrasında tekrar tekrar onu temizleme alışkanlığına girişmek aslında size yarardan ziyade zarar sağlayacaktır. O yüzden bir kere temizlenme alışkanlığının fazlasını yapmamak, belki sınırımızı biraz çizmeye çalışıyor olmak burada gerçekten çok kıymetli. Benim pandemi süreciyle ilintili olarak, duygusal iniş çıkışlarımızla ilgili olarak sizlere anlatacağım şeyler bu kadar. Belki sözlerimi bitirmeden önce şunu da eklemek isterim. Bu süreci iyi atlatmanın ya da bu süreci gerçekten duygusal anlamda hasarsız, çok keyifli hissederek, çok neşeli hissederek atlatmanın belki de bir yolu yok. Çünkü gerçekten hepimiz, bütün dünya olarak aslında tarihe tanıklık ettiğimiz dönemlerden, günlerden geçiyoruz. Alışkanlıklarımızın çok dışına çıkıyoruz. O yüzden biraz da hem fizyolojimizin hem de psikolojimizin sarsılmasına, biraz aşağılara inmesine Belki de biraz izin de vermeliyiz. Bu da bizim içerisinde bulunduğumuz sürece belki bir adaptasyon yolumuzdur. Çünkü hep çok yüksek hissetmek, hep çok şahane, hep çok iyi hissetmek aslında bizleri daha da strese sokan bir şey. İyi hissetmekle ilintili, üzerimizde baskı oluşturan bir şey. Her duyguya, her yaşadığımız deneyime ve gerçekten bazen iyi, bazen kötü duygulara açık olmak ve o duyguların hepsini kucaklayabilmek, hepsine sahip çıkabilmek hepimiz için çok daha kıymetli ve önemli olacaktır diye düşünüyorum. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.